Selamünaleyküm arkadaşlar. Hümeyra'mın kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir dostlar. Evet arkadaşlar, bizleri soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyiz. Hümeyra ile nereye geldik?
Selamünaleyküm canlar. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Demeyelim Hümeyra. Nasıl sever bak Hümeyra'yı.
Ben de onu severim. Arkadaşlar geldik. Bayram babam çay demliyormuş, kaynatıyor. Yusuf da davarları öyle o tarafa doğru götürmüş, kendi davarlarını getiriyor. Bu koyunlar da böyle yayılıyor. Öbür tarafta da inek sürüsü var.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Değil mi Nesi?
Açık alandayız arkadaşlar. Bugün Hümeyra hadi gidelim dedi. Yusuf'a azık götürdük. Şey getirdik. O da Bayram abim de varmış. Al Hümeyra bakayım sen öyle. Bayram abim çayı. Hey bey getir dedi ya Kamber. Şey Yusuf.
Yusuf. Pişt.
Bunların eşeği yok.
Eşeği yok mu?
Aa he.
E bu yakı onun eşeği yok mu?
Hani da şey bunun şeysinde de ah, ağlarım yok ya onun için.
Yo ağların yok ağların.
Ama bu eşeği götürüp
Hani elinde kına yap bakın bana.
Kararmış kız.
Girmiş işte. Emin annemki de böyle.
Daha çay, çay, çay dökeceğim diyor ona diyor.
Nasırlı ya ondan.
Da bana çayı dökme lan diyor.
Daha demleyecek.
Tam, tam ne edeceğim diyor.
Yenikten bir daha mı yapacağımış?
Daha bu yanda eline yakacağım diyor.
He, Bayram babama da o yakacağım diğer eline de. Bayram babam.
Ağacını nasıl toplamış var ya.
Ağacını hazırladı ya Yusuf gelmedi. Kesin de koydu diyor.
Tutar mı ki Bayram abi rüzgarda?
Bir de şöyle ayran mayran aldık canlarım. Su mu getirdik babamgile. Sular varmış da yine de olsun. Kamber de illa mantara geleceğim de ama mantar mantar dedi. Öyleliğini getirdik.
Zor çekerim. Yanar o var ya.
Kağıt olsaydı yaksın. Kağıt olmayınca da yapmazdık.
Allah şunu yanar, yanar mı ki Bayram abi?
Ondan yanacak ne?
Olur ya pek de bir.
Küçücük malzemeyle. Ha babam da şeyle çıkartıyor.
Şey, kimliğine mi yakma da yanlışlığına. Ümit senin cebinden mi yok mu? Pek olur senin cebinde.
Benim cebimde var herhalde. Yok.
Dur bakın Bayram abi bakın.
Yok.
Yok mu?
Diğer cebimde vardı. İnci büyük şey giydik geldik.
Şunu bir tuttur yine de ya. Bunu bir tuttur Bayram abi. Buraya koy da öyle bir tuttur.
Yok, bu şey, bu şey, kağıtlarını hep bende lazım. Onlar asker kağıdı olur. Herhalde kart.
Olabilir. Son malzemeler nerede de her.
Şu laylonu o da.
Laylon mu bez mi o? Bez gibi. Biraz rüzgarlı arkadaşlar. Telefona şey çıkabilir. Haşırtı huşurtu kusura bakmayın.
Şunu tuttur bence. Bayram abi laylon.
Naylon getir.
<laughs> Annem vallahi yak, bir şey yapmak için arkadaşlar.
Tutar bence.
Doğamızı temizleyecek annem.
Selam.
Buldun mu hani mantar?
Ama nasıl iyiymiş Gamber beyaz da.
Bembeyaz.
Daha şey olur.
Yiyeceğim onu.
Ha, ha, tutacak tutacak bayram.
Mükemmel.
O yanda yiyeceğim.
Ah.
Bak bak Ümüş. Hadi.
Tutmaz bayram emmi tutmaz.
Daha da şunun kağıdı var ya.
Niye la?
Gamber.
Ha şey Gamber döner kağıdı şeyini tutturuver açtı.
Kaç lan kaç. Dur hele bayram emmi.
Açıyor oğlum daha.
Çakmak yanmıyor.
Yanıyor.
Çakmağımı aldılar lan buraya paşanın oğlu. Çağırın. Çakmağımı aldı.
Acını yırt oğlum. Yine benden geldi akıl.
Benden geldi asıl.
Aman esas ya ne demez. Oraya iyi soğuk var ama arkadaşlar öyle böyle değil vallahi. Gamber pek sever ateş yakmayı, kendine zarar vermeyi, çay demlemeyi, dizini yakmayı. La Gamber. Görüyor musun Bayram abi? Uğraştın uğraştın.
Odunlar üstüne doğru çek az.
Yok odun değil, şey dikenleri tutacak.
Yo yo onlar bir tutar onlar bir soğuk oraya yana.
Hı. Var ya.
Hani geldi mi? Baba bak ne topluyor.
Ya yakmadın mı la?
Yimlik toplamış gelin.
Yağma dedim ben ya.
Yakmadın mı diye.
He bunlar gelsin de öyle yakalım dedik.
Tutturamadık daha yakacak bulamadık.
Sana bir sürü getir.
<laughs> Allah anne.
Ama iyiymiş kız
Niye yakmadın onu?
Bunlar gelsin de öyle yakın
vallahi.
Kart değil mi?
dedim.
Kart da yumuşak olur.
Böyle yemeyince kaynadım mı o da soğuk olur. Yok olmuş da.
Hmm, herif görüyor musun?
Kaç değil be, belki şu iş gördüm.
Yakında, yakında mantar da toplan Yusuf.
Ama onunla işim olmaz.
Ne bileyim topla dedin ya la.
Niye asıl mantarla işimiz olur bununla?
Nişanlıyken topla dedin ya.
Nerede to Kanya'da topluyor. Burada mantarlar iyi.
Tamam.
Gidelim topla.
Tamam tamam.
Ya bir olmaz ki daha. Ne zaman olur la o?
İşte mantar buldum ben oğlum. Burada buldum.
Hani mantar bu. Kulak mantar.
Tamam ben de kulak mantarı oğlum. Kulak mantarı yok.
Nasıl mantar arıyor?
Aman yarabbim.
Has mantar mı aray? Has mantar kim bulmuş da sen bulacaksın?
Kulak mantarı da. Bu da mantar, bu da mantar.
Ben bir bulum da yarın bak.
Bulamam diyorsun. Yapamam diyorsun. Ondan sonra bunun da bak sen diyorsun.
Bakın mı?
Yusuf'a bakma ya, dalga dümen bunun konuşmaz.
Bunun belleği var da söylemiyor da Berat söyledi dedim gideceğim.
Nereye la? Daha çıkmaz o kayalardan.
Ne yapacağım?
Hala da bu aydan sonra çıkarlar.
Yarın bir gideyim de bak.
Ya ne yağsa?
Kalkılır yani bak mantar yiyeceğim.
Yağmur yağsa iyi.
Bayram abimgil de iyi buluyorlardı o zaman.
Hani Yusuf davarlar yok mu?
Mantar getir.
O duvarlı yere koy.
Nasıl iyi mantarıydı hem de aynı has mantar gibiydi vallahi.
Asmantar işte o oradan getiriyorduk Katkaya'dan.
Orası işte he, orada
Dizlerimiz ısınsın.
Ebelenden getiriyorduk vallahi.
önümüze geçen bize yok mu diyor.
Ama iyiydi ama Yusuf o.
O zamanlar nasıl mantar? Şimdi yok mu?
Olur daha bu aydan sonra olur. Hava bir ısıtmadı, ısıtsa yine olur. Geçen ben o, geçen orada on tane buldum.
Bir güneş atsa olur.
Dört tane üstünde.
Büyük büyüktü.
Yaptın
He, öyle öyle olmuş.
Oo.
Onlara öte eskiden de şey aldıydık. Kulak mantarı ondan kalk.
Ee, bir Gamber'de bulmuş da üç tane dün annem yesin diye koyduyduk.
Bazen.
O da yememiş, getirdik evde pişirdik Yusuf onu da.
Onunla işte mantar bulurduk ben o. Böğükten uç var ya, böğükten uç.
He.
Orada bir mantar var o o şey yanında çalışıyordun ya.
Aa işte la buralar hep kaymak kaymak kalmış.
Onun belliydi da.
Nereden işte?
Erdem'in. Her gün gelirdi amına. Her gün gelir. Ne oğlum her gün şeye mi geleceğim?
<laughs> Bayram abi ya.
Her gün geliyor. Ne oğlum? Geçen de bir ona verdiydim ben o.
Ee,
Açıkta bir buldum ben on tanenin ona verdim. Karısıyla, karısıyla gelmişler.
yediğinden daha toplayıyor daha diyor.
Geçen sene.
Ee, o zaman daha diyor.
Ee, ben de ona verdim. Al ya. Sen götür.
Gördün mü böyle tutturacaksın hemen tut.
Ya Bayram abi neredeyse kağıtlarını yakacaktı, kimliğini mümliğini.
<laughs>
<laughs> Tutsun diye.
Yani
Bulamadım de.
Bulamadım.
o da şey kağıtlarını hep yap. Sürekli gel adamı.
İyi. Şu duvarlı ince
Varın dibinde mi?
Duvarla yere soktum ya.
Bir şey yok mu?
Ne yok? Yok la boş orada. Bir hovanın yoncası var.
Orada kirli mi?
Yok la ne tillisi ya. O filmlerde de yoncası.
Ee, ben de onu diyorum işte.
Geçsin lan babacığım.
Şimdi sonra çatlasın.
Ölür la.
Ya şeyde arasında.
Vallahi ölür la. Ben yoncaya gideyim ölür. Ekin yemez ölmez de.
Bir kere bir şişmiş işte. Daha kocaman olmuş devri.
Yok la beş dakika.
Zeytinyağı götürdük öyleydi. Soda.
Beş, beş.
Geçen sene yetti ama öldürmedi ben de beş altı tane daha var öldü.
Yusuf bak su kaynadı mı Yusuf bak. Oradan su geliyor.
Ee, bir
Ha, ibiğindeki su kaynıyor.
yani kaynamaya geliyorum diyor.
Geçen sene.
Yakanım diyor.
Böyle mi demli olmuş Yusuf?
Evet böyle diyor.
İçtiğin çay da bu mu?
Şimdi çay bu.
Çek elini bakayım Yusuf.
Şey daha bir de Berat'la içtin değil mi?
Berat'ınla içtim, Hacı'nla içtim orada.
İki posta içtin önce ikinci.
Evde de ondan içmiyorum. Bir çay iç Yusuf direkt yok ya ben içmem diyor.
O benim varmış.
Olmuyor. Bak.
Bari nasıl doldurmuş. <laughs>
Biraz
Kaç yok la, üçüncü kaç.
Yusuf da iyi demliyor ama koy çaycı olur ha Yusuf'tan da.
Çay işleri bilmez.
Mama. Evde de deve içmez ne?
Yayacağı diyor, kaçıyor mu?
Ne?
Yayacağı.
İçmez.
Öyle yirmi beş, yirmi. Öyle akşam saat kaçta geldi, onda geldi.
Gamber çeker falan oldu.
Ramazan'a telefon ettik.
Ya
Gamber tam rahat.
Mal bulmuş dönmüş.
beyaz bir şey, bir gitme yağmur yağıyor, çamur olur, yak.
Şu onlar niye bilmedin Gamber?
Yok sana diyor.
Ee,
Gamber. Onlar niye bilmedin ya ablam?
İçmez abi.
Suyunu yedim bir de içerler belki. Sana iki tane su al dedim, bir tane su.
Yok iki tane kızım.
Ha, iki. Kafada şey dağılıymış ya su bardağı.
Çay biz de içerik. İki kevur bardağı almış.
Hı hı.
<laughs> Çay içeceksin değil mi? Kız çay.
Ne öğrenelim ağam üşüdük. Sıcak sıcak içerim. Bak bak nasıl sarmışlar.
Bardaklarına ne baksana.
Ee, Yusuf sardı onunla. Yusuf'un yeri.
Hacer bardak koymuş. O eski bardakları şeye koymuş. Hemen içine öyle.
Nasıl?
Ünlü bardak almış herhalde. He canım ondan almış baksana. Bak.
Kırılmaz. Acer acer çorap mı?
Acar acar çoraplarına kıydı, oraya koydu.
Ya buraya getirir ya. Niye gözümüzü
İyi yanıyor ha, sıcak geliyor
Yo yo ne
arkada?
mu kız ha?
yayılıyorlar.
Gözümüz,
Yatacak.
Yani sıcak geliyor mu sana?
Ne şu?
gözümüzü arkada koyuyorsa.
Hmm.
O yoncaya gitmedi mi bir yere gitmedi. Başka bir şey yok.
Gider
İşemeyin daha.
Neyle yoncaya ne? Ben geçtim lan ne içeyim ben.
Hiç, hiç içtiniz mi Yusuf? O bardaklarından çay? İçmemişsiniz gibi duruyor.
Diyor ya acır bardaklar koymuş diyor.
Acer bardağı değiştirmişler be. Beyaz bardaklarla içiyor.
Biz, biz değiştirdik işte, biz koyduk onları.
Beyaz bardağı mı?
Bu, bunları.
Beyaz bardaklar benim sabah
Emin annem verdiklerini koydum ya işte ben.
He.
sabahına geri aldım. Ben beyaz bardaklar var içinde.
Ne onlar da biz koyduk da onun için onu diyorum.
Onlar da peşini ona koydum. Peşini, peşini.
Ondan hiç içtiniz mi diye sordum.
Ben daha içmedim, daha içmedim.
Neydi bugün bundan sonra.
Oradan koşarak bir varsa davar önce.
Vallahi senden var varsın değil mi la?
<laughs> Değil mi la öyle lan?
Billahi Allah.
Olsun. Ben de bir yer Yusuf çünkü bu diyorum ne bileyim ben.
Yok bunlar değil.
Şu inek sürüsü kimin ya Yusuf?
Eşekler.
Ha. Eşref Emmi'nin evi şura mı Bayram abi? Ha.
O beyaz çadırlar.
Biri Eşref, biri Ömer Ali. Öte yanında da Ömer Ali.
O çok anneciğim. Dök acını ha tamam.
Evet arkadaşlar. Nereye gidiyorsun Yusuf?
Ula ben de geliyorum dur.
Arkadaşlar tohlu mu koyun mu kuzlamış da birden e, kuzu sesi geliyor.
<laughs> Dur la.
Davarların içinde de kuzu olmadığı için Yusuf hemen anladı. Kuzuyu almaya gidiyor.
Gamze. <laughs> Gamze'nin koşuşundan bunları. Eniştesinin arkaya nasıl yetişecek ki?
Ne bileyim ben.
Çayını istedi öyle istedi soğur.
Daha yeni kattı halbuki. İç bir bardak sonra yine gitti.
Oğlumu nasıl koşturuyor arkası. Hı. İyi bakalım işte öyle yaklaştır da şey görsün Yusuf'u. Televizyon, video. Televizyon. Şöyle de çayımı da göster bir.
Onu hiç gösteremem ki. Uzak şişini aldım anneciğim. Hı. Koyağa yakınlaştırdım Yusuf ile.
He, neymiş de şey diyor, dağa diyor sallanıyor diyor.
İki tane diyor ya, ikiz diyor ya, dur bakalım. Esah mı yalan mı?
Şu beyazı da koyun kuzu, kuzu sanıyor herhalde Yusuf. Bilmiyorum da.
Vallahi benim gözlüğüm var, ben görmüyorum, siz iyi görüyorsunuz vallahi.
Ama sen kuzu şey.
Ya arızalı.
Ama gözlüğüm var.
Evet var işte.
Diyorum ya laylon sallanıyor diyorum onu kuzu sanıyor.
Aa o da var o.
Arkasında var.
Bu da değil anne.
Bak varıyor varıyor. Bak orada bakmış. Tam vardığı yerde.
Ora mı?
He.
Ha.
Ana ben ha?
O değil bak, o değil.
Değilim. Ha oymuş bak. Gördün mü o? Gördün mü Hümeyra?
<laughs>
Gördün mü anne?
Ben ta öbür tarafa bak.
Git lan ya. Allah.
Ekmek verdin ya baba bir kere.
Ben orada dedim ya o sallanan da kuzu sanıyordum Yusuf.
İnce göster bana.
Evet arkadaşlar köz çayı. İçmek isteyen varsa buyursun gelsin. Bak birinde gamber aldım. Ha bir mi kız? Yalan söylemiyorum dur. Bir bir.
Bir tane gö.
Ya nasıl atmış gitmiş ya.
Onu da almamış anası. Evet arkadaşlar, Yusuf getirdi.
Allah'ım.
Yusuf anası mı? <laughs> Anası mı olacaksın Yusuf? Ne diyor emdireceğiz?
Yazık.
Var işte ama olmadı ama. Buraya gitseydim o zaman amına.
Öyle bir şey.
Eee var orada. Şurada var da yine yine de oraya. İşte ne yaydı ya?
Yusuf aldı geldi, ince çayını içiyor.
Anne inekler İyi.
Biz de yavaştan yavaştan gidelim gari.
Ya Hani oğlum?
Evet çok soğuk.
Dalın altına girdi gidiyor.
Gidelim artık.
Bayağı hava soğuk.
Bu kadar e, gezmeler, tozmalar iyi geldi soğukta.
Geldi mi? Bak sen de oradan çekiyorum, görüyor musun?
Vallahi iyi yaptı. Çok soğuk ya. Nisan'da yağmur olurdu da böyle soğuk olmazdı.
Ee.
Bir haftadır soğuk bari.
Yazık la.
Horoz esiyor ya ondan.
Ulan bu yandan esiyor ya.
He.
Ya ya ondan esiyor. Geri kurutacak. Ya.
He, esas.
Ya ya. Ya ya.
E, kırk, kırk ikinin yazı şey ya, Nisan'da ya.
Sabahına da atıştırıyordu. Ben iyi yağacak biliyordum ya.
He? Atıştırıyordu ya atışmadı. Şey yağmadı.
Ya da yağ, yağmadı.
Ben annem oraya giderken baktım yağmur yağacak herhalde.
Yağacak biliyordum.
Evet arkadaşlar. Biz şöyle kuzuyla Gamber'le kaldık burada. Yusuf e, annesini aramaya gitti. Onu da annem bıraktı. Annemle birlikte gittiler. Annem orada kaldı. Onda annem geliyor.
<laughs> Eniştem Murat'ı geliyor.
Bayram babam da e, kendi koyunlarımızın oraya gitti arkadaşlar. Görüyor <laughs> Nasıl düdük çalıyorsun anne öyle?
Üşüdün mü?
Gidelim diye Yusuf diyorum, gidin mi diye diyorum, bekledim.
Gidelim de köpeklerin edim yemese bari.
Bu tam ben dursun mu böyle?
Dursun dursun durur gayrı.
O şeye bakıyor herhalde Hümeyra.
Annesini arıyor bunu.
Annesini arıyor da bulamaz.
Hmm, nasıl bulacaktı?
Ne bileyim valla. Acayip soğuk ya. Vallahi ayazımı aldım.
Haberi yok, ne geldi?
E?
<laughs> Demedin mi?
Yo yo gitti diye el işareti yaptı Yusuf.
Yo, el işareti yaptı canım, dedik çaldım ya. Ne yapayım orada yalnız işte.
Düt düt düt.
Ee, ana buna bari. Daha yalamamış bile biliyor musun?
He kız.
Ondan göze yalasa yürürdü.
Ya kuzlamış gitmiş.
Var kızım var. Tamam.
Onda dur geliyor herhalde. Buldu mu nerede aradı adamlar herhalde.
Herhalde.
Alo dedi diye.
Yalasa hemen yürür, koşar.
Evet arkadaşlar şöyle biz gezip geliyorduk. Yani eve doğru giderken e, bir inşaat gördük bu tarafta. Zeynep ablamın inşaatı diye düşünüyor.
E, acaba Zeynep Gül'ün mü diye.
Gökhan abimgilin. Acaba burası oranın evi mi? Onların evi mi diye düşünüyor.
Bence oraya bence.
Yengemgil de izlerlerse cevaplarlar. <laughs>
Ee, aynen öyle. İhbar var.
Yani şimdi biz de ev yaptıracak ya arkadaşlar. Tarzına falan bakmaya çalıştık.
Yani büyüklüğüne, küçüklüğüne, kullanışlılığına mesela.
Yani nasıl bir şey yaptıysa büyük küçük. Ben mesela şöyle büyük şey istemiyorum ya. Pencere istemiyorum mesela.
E, Amerikan cam diyorlar şimdi.
Amerikan camı mıymış neymiş, ben öyle, sadece bir şey de olsa yeter.
Şu evinki gibi olsun işte.
Ne yani onun ismi?
Öyle daha güzel olur. Da şimdi Hümüş öyle ya, salonlara salonlara yapıyorlar.
Bir oturma odanda olsa yeter. He, oturma odası işte, salon olsa.
Ee, salona bir
Balkonlara.
O da şey çok büyük, ne onun adı?
de mutfağa yapıyorlar.
Güneş iyi girsin değil mi?
Yok canım, ne alaka, modası öyle kızım.
Ne ya? Aman odasından iyiymiş.
Ee, vallahi modası öyle. Bence bura yani, bilmiyorum.
Bu taraf ne tarafmış ya? Bu taraf ne?
Hı?
Bu taraf nere?
Saz.
Burası saz,
Burası saz olduğunu biliyorum da.
Buradan çıktığımız sizin oraya çıkar.
saz, he burası saz değil mi? Boyalık bura, boyalık.
Buradan direkt
Ne mi? Buradan girelim bakalım bir.
Gümüş bura boyalık.
oradan gitme oraya gitmez.
Bura boyalık nedir sende?
İyi hadi bakalım.
Saz Şerif Amamgil'in orası.
Buraya saz.
He canım.
Yo bura boyalık. Songül ablamgil'in evine boyalık diller yani tamam Songül'ün oraya. Boyalık burası.
Evet arkadaşlar biz şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar buradan da ana teyzeme geldik.
Biz kaç oba gezdik arkadaşlar, size söyleyeyim. Önce Yusuf'un ağzını götürdük, orada bir koz çayı içtik. Sonra Hasan'ın yanına uğradık. Biraz Hasan'la sohbet ettik. Hümüş'ün biraz işi vardı, onu halletti abisi sağ olsun. Orada bunu Hümeyra'yı koyduk geldik Hasan'ın oraya. Orada koyduk. Biz gittik bu sefer de.
He.
Kemal'la e, Kamber bir çubuk diktiler.
Niye şey korkuyor? Yüzün iyi korkma.
Şöyle geçin o zaman. Orada ışık vuruyor ya ondan biraz ne?
Ha ben şöyle geçeyim. Teyze gelip ne etme?
Ondan sonra gayrı öyleliğine e, şimdi anaklam da sine hazırlamış.
Ondan sonra yeter bence anne, açıldı o önce.
Evet dur bakalım bir.
Poğaça hazır, poğaça.
Fazla bizimki gibi ısıtmıyor. Gümüş daha yeni ısındı bari.
Ha.
Bununkinin altı ısınmıyor ablamınkinin üstü ısınıyor sadece. Bizimkinin altı nem yanar.
Bence bunun, bunda bir şeysi var.
Yanlar yanar yanlar. Bunun bizimkinin altı yanmaz aşkım.
Tamam işte bak.
Yanlardan gelir.
Da. Yani altta sıcak olur ya, bura buz gibi, üstü sıcak.
Sıcaklık.
Ama bizimkinin orada öyle kızarma şeysi var biliyor musun? Ablamınki bütün.
He he. Doğru. Açılmış mı?
Açık, açık da ısınsın yani ablam şey pişmiş.
Evet arkadaşlar bugün bayağı yer gezdik. Sizleri de gezdirdik.
Hep beraber dağı depeyi
Aynen.
gezdik. Bak açılmamış daha.
İkindimiz okunuyor.
Olsun ya, çayın sıcağını içelim.
Hani ondan su koysana şeye. Fırına açacağız.
Olsun olsun. Bu kadar idare eder. Pek de o kadar şey değil.
Evet canlarım, bugünlük videomuz böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Senin yüzüne gösterdin mi iyice?
Görüşmek üzere. Gösterdim.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İnşallah Hümeyra'ma abone olmayı, yorum yazmayı, destek olmayı unutmayın canlarım. on bin lira yükseltelim.